Lo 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 ni ni na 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 na. Na na na. Bunlardan kurtulmanın bir yolunu bulabilir miyiz? Bence bulamayız. Bence de. Tamam ama bence bunu saklamalıyız. Neyi saklamalıyız? Tabii ki de he, bizim yabancı takım olmadığımızı ve Türk takım olduğumuzu herkesten saklamalıyız. İyi de bunu herkes biliyor. Ancak ben başka bir kılıklar biliyorum.
Sizler karanlık gecelerimizin sönmeyen kandillerinsiniz.
Gelin benimle.
İlahi Emretullah davasına sancaktar.
Gidiyorlar.
Evelallah bir ışık gibi yanacaksınız.
Fener, sen ne giydin? Lan.
Vaktin en karanlık anında sıyırır.
Arsenal giydim.
Der ilahi, sizin gibi bir bahadırın küffar bir muradı vardır.
Sen Cimbom. Ben de Bayern Münih giydim.
Ve nesliniz bu muradın gerçek.
Trabzon sen? Ben şey giydim, neydi? Heh, Atletico Madrid.
Orada daha güvende olur.
Bunlar yeni kapsüller aslanlarım.
Hem yarenliğiniz bizim gücümüze yetecektir.
Peki bu kapsüllerin içinde neden bunlar var?
İsabet buyurdunuz hünkârım.
Evet, neden bunlar var? Çünkü bunlar yeni adam. Diğer adamların ise yerinde, hem de onun eski ekiplerinde. Vini baksana oğlum şunlara. Oğlum harbiden ben, ben aldık lan. Aldık bence. Eh, bence bu seferki plan biraz akıllanmış. <laughs>
Siz de kimsiniz ha? Gözünüzü açın da her gibi dövüşelim. Size Komutan Dragos'tan selam getirdik. Soysuzlar!
Arda, Nuri, Rodri net net bence bu kavgayı alırız.
Merak etme.
Beyler şimdiki amaç ne? E, şimdiki ama amacımız ise e ben şimdiki amacımız ise hep, hep bunlardan gizli gizli e, kostümlerimizi çıkarıp hep hemen şey neydi? Ee, kostümlerimizi çıkarıp hop döveceğiz. Evet ve Ar Arda'yı, Rodri'yi, Nuri'yi geri alacağız. Ben varım. Ben de. Ben vallahi her zaman varım. Bensiz olur mu? Tabii ki de ben de varım. Diriliş Ertuğrul. Bu, bu akşam T V otuz birde. Hoppala. Hadi gidelim. Hop. Aman. Koş koş koş. Ah, Bale. Gel bakayım. Aman. Koş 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 koş.
Benimle işin olmadığını söylemiştim.
Hop.
Lakin bilinsin ki bu topraklarda
Koş koş koş. Gelin.
Allah sizden razı olsun Ertuğrul Bey. Alem-i İslam'a sizin gibi büyüklerin eksikliğini vermesin.
Allah razı olsun abi. E, son anda kurtulduk. Yoksa onun adamları olacaktık. Ve bize de boşuna süperlik demiyorlar. Abi biz en iyisi saklansak iyi olur. Yoksa adam am gelir, adam kukla kuklasını koymuş. Aga zor olduk desene. Harbiden olduk lan. Saklandınız mı? Evet. Tamam.
Hayır. Niye azarlarsın Hafsa'yı? Bu obadaki halkın büyük bir tedbir etmek lazımdır.
Oh, tamamdır. Şimdi bu mekanı patlatmakta kaldı. Ama nasıl patlatacağız?
Geçtikleri bu tembelliğe
Kanka bende bomba var. Ver. Sonra Süper Lig'e geri döneceğiz.
gözün
Okeydir.
her şey olacak.
İyi madem sen öyle diyorsan tamamdır.
Lakin demem lazımdır.
O sırma hatun dedikleri aklımı bulandırdı.
üç, iki, bir. Patlama hazır.
Bir bilgi hakim
Gonna smash that into the ground. Oh my god!
Yanlışlıkla olmuştur. Oley, oley, kurtulduk, oley, oley. Oley, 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 oley. Oley. Bölüm bitmiştir.